Hadi Ela'cığım gidelim. AVM'nin çıkışı nerede bu AVM'nin?
Bu AVM'de dev balerina cappuccino varmış.
Ne diyorsun anneciğim, bu AVM'de dev balerina cappuccino mu varmış?
Varmış anne. Şurada güvenlik görevlileri kapatmak için konuşuyorlardı.
Hii.
İşte hiç kimseye söylemeyelim. Onları
Korkutmayalım insanları dediler, öyle mi?
bir yere saklayalım onu diyorlar. Nereye saklıyorlar acaba ben bilmiyorum.
Eyvah anneciğim, demek öyle. Güvenlikler insanlara söylemeden demek ki onu bir yere kapatacaklar. İnsanlar korkmasın diye, kaçışmasınlar diye.
Şuraya saklanalım mı?
Hayır anneciğim, ballerino cappuccino'yu saklayacaklarmış.
Orası dondurmacı Dodun.
Çağla buldum. Bu AVM'nin en gizli yeri tam arkamızda. Güvenlikler ballerino cappuccino'yu sakladıysa buraya saklamıştır. Hadi gidelim bakalım.
Anne sesler geliyor.
Buradaysa burada vardır.
Karşımıza birden çıkarsa ben korkarım.
Ama gerçekten şimdi bulursam ballerino cappuccino'yu da böyle. Of eyvah arkadaşlar, geliyoruz gizli yere. Bakalım bakalım orada mı? Ay, bu AVM'nin en gizli yeri burası. Eyvah! Burada işte Çağla, ballerino cappuccino burada.
Ya.
Güvenlikler buraya kapatmış. AVM'nin en gizli yeri burası arkadaşlar. Ballerino cappuccino'yu buraya kapatmış güvenlikler. Ne yapacağız?
Anne bizi görecek, gidelim.
Bizi görecek. Gidelim gidelim. Kızlar şimdi ne yapacağız? Koşun, bizi de gördü. Bu AVM'nin çıkışı da çok uzakta. Nereye gideceğiz? Eyvah! Bakayım bakayım arkama geliyor mu? Eyvah geliyor arkadaşlar, geliyor. Arkamdan beni takip ediyor. Kızlar da beni koyup kaçtı. Ne yapacağım ben? Bu balerina cappuccino benim üstüme geliyor. Söyleyin bana, zarar veriyor mu bu? Zararlı bir şey mi? Şuraya saklanırsam Çağla gel gel. Şuraya saklanırsın, buraya saklan Çağla. Şu kolonun arkasında gerçekten balerina cappuccino var. Dev balerina cappuccino. Şurada saklamış güvenlikler. Biz yakaladık Çağla'yla, şu kolonun arkasında kaldı. Çağla bu tarafa gel. Şapşal orada değil, bu tarafta. Eyvah. Ay Ela Ela insanların üstüne doğru gitti. Şuna bakın, çocuğu ezecek, buradaki çocuğu ezecek şimdi. Gelin gelin kaçalım. Kaçalım, bu dev balerina cappuccino'dan kaçmamız gerekiyor hemen. Bu AVM'nin çıkışı neredeydi? Çabuk gidelim. Bakın hala orada dans ediyor çocukların, kadınların üstünde. Ay arkadaşlar herkes kaçıyor. Gerçekten herkes kaçıyor bakın. Çocuklar falan ağlıyorlar. Ay bu balerina cappuccino ne olacak böyle, çocuk çocuk herkes kaçıyor arkadaşlar. En yakın merdivenden hemen çıkış yapmamız gerekiyor. Şurada oturan insanlar var hala, onlara da söyleyelim, onlar da kaçsınlar. Kaçın kaçın. Balerina cappuccino geliyor, kaç kaç.
Hemen çıkışa gidin. Bütün güvenlikler uyarı yaptılar. Herkes dışarıya çıksın diye. Ay burada burada. İşte geliyor arkamızda, arkamızda, kaçın. Koşun, arkamızda ballerino cappuccino merdivenden iniyor. Bizim kaçmamız gerekiyor hemen. Arkadaşlar tam arkamızda hala bizi takip ediyor. Ben şu an olduğum yerde durdum. Hiç kıpırdamıyorum. O yüzden benim burada olduğumu bile görmüyor. Bakın bana ne kadar yakın dans ediyor. Çok korkuyorum, çok. Eyvah, hareket ettim, kaçıyorum. Kaçın kaçın, herkes de. Şimdi asansör bekliyor. Hangi asansöre bineceğiz, ne yapacağız? Hangisi önce gelir acaba? Serra bas, asansör çabuk gelsin. Bas hadi bas. Peşimizde ballerino cappuccino. Gördün mü sen Serra, ne kadar büyük. Kalabalıkmış bu asansörde. Nasıl bineceğiz şimdi? Ay inenler var. Hadi binelim binelim. Koşun çabuk binelim. Çabuk çabuk. Gördünüz mü? Nerede acaba? Etrafa bir bakalım.
Evet arkadaşlar, biz gizlice dondurmacının yerine girdik. Anahtar. Evet.
Kızlar ne yapıyorsunuz orada?
Anne anahtar var. Acaba neden dondurma yerinde olabilir mi? Ha, evet, dondurma yerini ama açamıyoruz. Dondurma yerini ama açmaya çalışıyor arkadaşlar Çağla. Yetişemiyoruz.
Gelebilir.
Nasıl dondurma istersin?
Bana bir top çikolatalı olsun, bir top da çilekli olsun.
Çikolatalı çilek. Kaç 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 kaç. Kaç. Dur anahtar ya. Bir top çikolatalı, bir top çilekli. Bir top çikolatalı, bir top çilekli. Oha bu. Açtım.
Ya bu
Açtım. Külahımızı hemen alalım. Açtım.
Sahibi gelirse ne yapacaksınız?
O ne, o ne, o ne? Şöyle bir top çilek, bir top çikolata.
Açtık.
Açtık. Alabilirsin.
Teşekkür ederim.
Şimdi de kapatma zamanı. Baba, arkadaşlar sırada ben kapatacağım.
Neyli istiyorsun?
Çilek olabilir.
Bir top çilek. Bir top çilek. Tamam.
Aldım.
<laughs> Arkadaşlar hayali oyun oynuyoruz. Arkadaşlar çok zor. Sen orada nasıl?
Nasıl?
Asıl oradan. Arkadaşlar konuşuyorlar.
Başka bir isteğiniz Donma dolabın anahtarını ne yaptınız?
Var mıydı?
Gel. Çıkar. Çıkmıyor. Neyse çıkmıyor arkadaşlar, boş verin.
Acaba burada başka neler yapıyorlar kızlar?
Karşıda bir yer buldum.
Ben bir şey Evet.
Çok güzel.
Burada başka nasıl bir şey oluyor olabilir?
Bakalım.
Belki waffle yapıyorlar.
Aa evet. Waffle ister misiniz? Waffle burada, eşyaları burada. Burada waffle eşyaları değil mi? Evet, burada waffle eşyaları var. İster miydiniz?
Anne burada bu çekmecede, en üst çekmecede waffle eşyaları var. Şöyle waffle'ımızı yapalım. Ondan sonra malzemeleri koyalım. Sonra waffle'ımızı yapalım.
Başka bir isteğiniz var mıydı dondurma olarak?
Arkadaşlar elim çok hızlıdır.
Dondurmalar çok güzelmiş.
Şöyle tabak alalım.
Ben bir tane daha ister misiniz?
Waffle'ımızı tabağa koyalım. Buyurun. Bir tane de size nasıl waffle yapıyoruz.
Top, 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 top.
Top. Arkadaşlar çıkıyorum.
Dondurmanız geliyor.
Ne yapıyorsun?
Buyurun. Dondurmanızı getirdik. Yaban mersin.
Ay. Üstünle uyumlu olduk.
Abi ne oldu? Şurada.
Anne, Ela, anneye beyaz top ve çikolatalı top, babaya açık mavi top ve kapalı mavi top.
Evet.
Bu birisi hazır alın. Evet, kimin? Al anne siyah beyaz.
Alın, bu da hazır. Başka bir isteğiniz var mıydı su olarak?
Baba.
Evet, bir tane su.
Gel su burada, gel sular burada gel.
Hayır burada.
Aa dışarıda, dışarıda, evet dışarıda.
Bakar mısınız? Su dolabı dışarıda.
No.
Ay.
Burada ya.
Dondurmacılar. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Acaba burada dondurmacı Rod olabilir mi? Buranın boş olması.
Ne?
Dondurmacı Rod onun yeri olabilir mi?
Bilmiyoruz. Arkadaşlar.
Burası sanki biraz boş gibi.
Google amcaya yazıp bakabilirsiniz.
Evet.
Aynısı.
Acaba dondurmacı Rod'un yeri ise burası şimdi bize gelip bir şey yapabilir.
Burada bir şeyler var.
Kaçın, kaçın.